Selamlar arkadaşlar. A bir U P model kodu ile Ardıç iki adet özel seri tam profesyonel bağlamamız var. Ee, başta tonlarını dinlediniz. Bu arada ben videoda her bağlama geçişinde kodları koydum ama kartlarının üzerine de yazdım bir iki numara diye. İkisi de çünkü birbirinin tıpatıp aynısı. Karıştırmayın. Siparişinizi de beğendiğiniz, e, ürüne göre bir iki diyerek bize iletebilirsiniz. Bu arada ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ürünlerimizi inceleyip gönül rahatlığıyla siparişinizi oluşturabilirsiniz. WhatsApp'tan da detay öğrenip sipariş verebiliyorsunuz zaten.
Bu bağlamalarımız iki bin yirmi üç yılının sekizinci ayında sipariş edildi. Yaklaşık yedi ay sürdü yapım aşaması. E, diğerlerinde de bahsettiğimiz gibi haliyle daha sistematik, daha özenli çalışılıyor bu bağlamalarda ve daha hatasız çıkıyor bağlamalar. İstediğimiz gibi de çıkıyor. Özel seri tam profesyonel bağlamalar oluyor. Bağlamalardan, e, bahsedelim arkadaşlar. Mesela ardıç ağacından yapılmış yaprak bir teknemiz var. kırk buçuk santim boyunda tekneleri net ölçüyoruz. Küsuratlarını da yazıyoruz. Tekne kenarı, yani kapak kenarları siyah şeritlerle dönülmüş. Bunlar ağaçtır. E, kapağımız yine ladin kapaktır. Burada bir mihrap ya da kravatımız var. Şöyle gösterelim. E, açılır kapanır kapaklı sistem üst tarafta da var. Alt tarafta da var. Sesi yönlendirmek için, sesi biraz daha gür çıksın istiyorsanız ikisini açarsınız. Azaltmak için, komşuları rahatsız etmemek için ikisini kapatırsınız gibi. Akgürgen ağacından yapılmış bir sapımız var komple. Abonoz ağacından yapılmış klavyemiz var. Sap kenarları çıtalı yine. Ee, onun haricinde pelesenk, e, orijinal kaliteli burgularımız var. Nokta sedefli bir püskülümüz tabii ki de var. Bağlamanın geneli bu. İkincisi bunun tıpatıp aynısı. Tekrar söyleyelim. Ee, videoda bağlama geçişlerinde bir iki numara diye yazdık. Kartların üzerinde de yazıyor. Siparişinizi ona göre beğenip verebilirsiniz. Tonlarını dinlediniz. Şimdi bir perdelerde gezelim. Bu arada imalattan çıkıyor, biz kontrol ediyoruz ama bir kere kontrolle kalmıyor. Yaklaşık üç dört kere perde ayarları yapılıyor, eşik ayarı yapılıyor, tekrardan bakılıyor, burgulara bakılıyor. Tellerin oturma süreci var, akort tutma süreçleri vesaire. Bunların hepsini atlatıp ondan sonra sizinle paylaşmış oluyoruz. Aklınızda olsun. Hadi perdelerde gezelim. Perdeleri ayarladığımız için, akortta net olduğu için tonlarda her perdede net geliyor. Perdelerde karşılığını vermiş oluyor bize. Evet, bu bir de ikinci modele bakalım. Bakın tıpatıp birebir aynısı. Ardıç yaprak tekne. Şöyle görmüş olun. kırk bir santim boyunda bu da. Tek farkı yarım santimlik farkmış aslında. Kapak ladin. Burada bir mihrabımız var. Kapak kenarları çıtalı. Kapaklı ses çıkış yerleri mevcut. Altta, üstte. Yine akgürgen ağacından yapılmış sap var, çıtalı. Abonoz klavyemiz var. Nokta sedefli, pelesenk kaliteli burgularımız var. Püskülümüz tabii ki var. Bunun da perdelerinde gezelim. Bunun da tonunu zaten dinlettik.
Evet, bunda da ses net bir şekilde geliyor. Karşı tarafa iletmiş oluyoruz. Ee, ikisi de ardıç, ikisi de birbirinin aynısı ama yüzde yirmilik, yüzde otuzluk yine farklar olabiliyor. Yani kişiden kişiye duyumlar da değişebiliyor. Bana göre hemen hemen aynılar ama yine de karar sizde artık. Alıcısına hayırlı olsun diyelim.